Lanetli Musallat bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lanetli Musallat bir adlı oyunla birlikte beraberiz. Arkadaşlar biliyorum Lanetli Musallat'ın üçü çıktı. Ben hala birdeyim. Fakat e, bu oyun gayet hoşuma gidiyor. O yüzden sizlerle bir kere daha çekmek istedim. Daha önceden çekmiştim biliyorum. O yüzden bir kez daha çekmek için buradayım arkadaşlar. Öncelikle flash'ımızı bir açalım. Bayağı özledim çünkü arkadaşlar korku oyunları oynamayı, e, videosunu çekip sizlere aktarmayı. Ben de bir kez daha oyunu indirdim ve çekmeye başladım arkadaşlar. Şimdiden tırsmaya da başladım. Yalan da yok. Evde gece, odada karanlık, elektrikler de gitti. Neyse bunu geçelim. Evde kalmak da tehlikeli ya. Hiç hoş bir şey değil. Ya bu da çıkıp çıkıp duruyor. Biraz da sesini kısalım. Buradan da kağıdı alıyorduk. Annem bugün doktora götürdük. Doktor bir sürü ilaç verdi. Umarım işe yarar. Sürekli kendi kendine konuşuyor. Dediklerinden hiçbir şey anlamıyoruz. Babam da sürekli çalışma odasında ve hiç dışarı çıkmıyor. Ne yapıyor orada hiç bilmiyorum. Karılarla konuşuyor. Ne yapacak amına koyayım? İşte Allah'ım şu fotoğrafa bakar mısın? <clears throat> Hangi insan böyle fotoğrafları koyar evine ya? Neyse şu çekmece açılıyor muydu? Evet açılıyordu. İnşallah unutmam unutmamışımdır. Şöyle şey yapıyoruz. Evet şu odaya gidiyorduk diye hatırlıyorum. Al burada da var. Bir silüet. Ha? Bu değil miydi? Ha bu değilmiş pardon. <clears throat> Koşalım. Bu odaya giriyorduk galiba. Ha, amına koyayım. Oh korktum lan. Hayır. Vay be. Burada heh, şurada çekmece vardı. Boş. Şöyle açtım çekmeceler böyle hevesle açtım çekmeceler boş çıkıyor ya, nasıl gıcık oluyorum. Şuraya da gidelim. Evet burada da bir anahtar. Çok güzel. Çok güzel. Alsana lan. Koş abi koş koş koş. Arkadaşlar bu e, oyunun ilk aşamalarında daha yeni çıktı sırada fenerimizin pili çabucak bitiyordu. Arkadaşlar şurası da bodrum kat. En sonki e, oyunun biteceği zaman şu odadan giriyoruz.
Şöyle devam edelim. Şimdi üst katı açacağız arkadaşlar. Çok güzel. Buradan sağdan giriyoruz. Asiktir. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Siktir. İki tane oldular lan. Çıkmaz inşallah. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Bayağı bir kalbim küt küt atmaya başladı ha. <clears throat> Bugün yine Yakup Hoca geldi. Ama annemin yattığı odada giremedi. Beni sürekli bir şey dışarı itiyor dedi. Babamla biz gire- girebiliyorduk. Yerinden kalkmaması için ellerini yatağa bağladık. Kendine zarar vermeye başlamış çünkü. O da neyse buz gibi, o da nedense buz gibi kaloriferler yanıyor. Niye buz gibi anlayamadık. Yakup Hoca musallat olan bir şeyin cin olmadığını söylüyor. Başka ne olabilecek ya? Bize evden uzak durmamızı söyledi. Annem bırakıp nasıl kaçayım? <clears throat> Lan başım belada, hala anasını düşünüyor gerizekalı. Şunu da alalım abi. Ya pili almaya aslında gerek yok biliyor musunuz mu? Şimdi pil çabucak çabucak bitmiyor. Çabucak ne ya? Çabucak bitmiyor arkadaşlar. Şimdi şu çekmece açılmıyor mu? Neyse, şu kağıdı bir alalım biz. <clears throat> Babam bütün gün cinler hakkında kitaplar okuyor. Bugün de bir hoca geldi. Evin geç ya. Boş ver. <clears throat> Şuradaki odaya da bir girelim. O siktir. Ha böyle bir şey vardı değil mi burada? Ya bunun resminin alt arkasında anahtar vardı. Bunu buradan alıyorduk. Buradan çıkıyoruz direkt arkadaşlar. <clears throat> Burada bir şey var mıydı bilmiyorum ama emin değilim. Neyse. Çabucak bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Buradan ha, şuraya gidiyorduk. Burası mıydı? Evet burasıymış. Buradan da e, dolaplar var. Dolaplardan kilitliydi. İki tane fener alıyoruz. Anahtar mı vardı? Bir şey vardı birisinde ama.
Evet. Anahtar aldığınız zaman arkadaşlar hiç uğraşmayın. Ananı sikeyim ona lan. Ya bırak. Hayda. Bu Arapça yazıyor arkadaşlar. Ben çözemedim ne olduğunu. <clears throat> Buradan direkt arkadaşlar bodrum kata iniyorsunuz. Evet. Hop dur dur. Aman. Burayı videolarda görmüştüm arkadaşlar. Şurada bir hiçbir şeyle uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt şuradaki kolu indiriyoruz. Çıkışı veriyoruz ve oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Çok kısa oyun. Herkes öldü, sıra sende kafir. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah be. Ağzına sıçayım senin. Arkadaşlar. Muhabbet bu şekil. Oyun bu şekil. Çabucak bitirdim. Neyse. Sonuçta bildiğimiz oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz sağ üst köşede logom çıkar. Oradan abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda, nice nice videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.